Son kez uğurlamadan önce bir hile uyarısı aldık. Buyla şampiyonluklar gördük. Elveda diyeceğiz artık sana. Hayatımın dönüm noktası olduğu anlardan bir tanesi. Yani ben beş yıl altı yıldır falan e, Zula oynuyorum. Oyunun açıldığı günden beri, yani ne bileyim, bu benim lise dönemimden beridir. Hayatımın hani böyle dönüm noktalarından bir tanesi de buydu aslında. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vons. Bugün Vons Zula elveda diyor. Nasıl elveda ediyor? Bu hesabı vererek arkadaşlar. E, bu hesabı sizlere veriyorum. Yayında da söylüyordum zaten. E, Ö T S turnuvalarından kırk üç kaza kastım. Hepsini de yayınlarda kastım. Sırf bu hesap için. Ve bu hesapta arkadaşlar benim anılarım çok. E, e-spor turnuvalarında şampiyon olduğum ilk göz ağrım diyebilirim hatta. Yani bakar mısınız Zula Türkiye Kupası'ndaki şampiyonluk, iki bin on dokuz desenleri, Zula International Cup'taki şampiyonluk, Z S L birinci sezon desenleri, bir sürü hesap e, item var arkadaşlar e, sezonlarda. Yani e-spor profilini de göstereyim. Belki inanmayanlar olur. Benim için anıları çok fazla var arkadaşlar bu hesabın. Ve hani bu hesabın çekilişini bu akşam arkadaşlar akşam dokuzda canlı yayında yapacağım. O yüzden şu an bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atıp bir de vatangame nokta com'a üye olmanız şart. Ya Vatan Game'de arkadaşlar yüzde on indirim var şu anda e-pinlerde. Hani benim referans kodumla aşağıdaki açıklamadaki o kod ile de yüzde beş indirim alıp yüzde on beş indirimle e-pin alabiliyorsunuz. Hani oradan e-pinlerinizi alabilirsiniz. Güvenilir. Ben kefilim. Hani ben kefilsem bitti abi. O yüzden arkadaşlar oraya üye olmanız şartını koyuyorum. Çünkü bu hesap çok değerli. Hani benim için çok değerli bir hesap. İçinde artı yedi A W P'si bile ne var. Ve hani her şeyden önce bir sürü şampiyonluklar görmüş bir hesap diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi hesabı az bir şey şöyle göstereyim. Çantada da göstereyim. Sınırsız Zeynep'i, Deagle'ı falan da var. Yani bu hesapla da şimdi birazcık da gireceğim. T D M falan oynayacağım. Kendi işte özelleştirmelerimde falan. Böyle gireceğim, takılacağız. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup like atıp bir de vatangame nokta com'a yani toplam böyle bir otuz saniyesi falan olacak e, şartları yerine getirirseniz çok sevinirim. Şimdi geçelim T D M haritasına. Evet arkadaşlar odaya girdim şimdi. Ulan şu A P'yi görünce bile ne? Anılarımız depreşiyor. Chat. Ula çıksana oradan. Şimdi bir hafiften bir başlayalım. Bir selamun aleyküm amına ki. Vons geldi <laughs> diyelim. Bu arada arkadaşlar hesap on numara artı yedi düşü A P'si var. Şerefsiz ne yapıyor ya? Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Orada bir herhalde bir alışkanlık var. Herkes oraya geçiyor. Hani Kenk seni de vurayım ya. Arkadaşlar burası çok göze battı. Şu an herkes buraya bakıyor.
Sola birinin geçmesi lazım. Emme. Kanks, sorry Kanks. Abi ya şu saniyesini bekliyorum ya. Orada ölüyorum hep. Selamın aleyküm. Derken şurada da biri var. Volske, çıt ke, amına ke, yatır ke. Ay. Şunu da bir vuralım şuradan. Neredesin ya? Aa, orada bir kişi daha varmış. Ama sen beni çok... Oo, adam shoulder moldur yapıyor. Hayırdır birader? Bu adam hala orada mı? Derken orası bayağı kalabalık ama Wolves. Hepsini de yatırmazsın ki ya. Buradan biri mi çıkıyor, ben mi yanlış görüyorum? Ya benim anlamadığım nokta, adamı görüyorum bak bir daha gelmiyor oradan. Ama bir daha gelmiyor. Gördüğüm adam iniyor, yatırıyorlar. Ah be. yirmi sekize üç. Abi orada var ya, ekmek var, ben onu anladım. Herkes oraya gidiyor. Baksana chat. Kanks bir tane daha. Bir de bir tanesi hep üste çıkıyor. İki kanka saniyen bittiğinde ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Arkadaşlar ben ölüm maçına girince de bir tık fokus oynuyorum. Böyle pusanlara ayar oluyorum. <laughs> Ama ciddi anlamda oluyorum. Ya şu Nemrut'ta da bir şey diyeceğim. Eleştiri gibi düşünün. Şu saniyeleri bitmiyor ya. Çok ıska yaptık ya. Ölmen lazım. Ay bir dakika, o nasıl bir inceydi lan o? kırka dört. Güzel gidiyoruz. Hızlı bir oyunumuz var. Allah bozmasın diyelim. Bu arada arkadaşlar hesabın çekilişine de katılmayı unutmayın. Oradaki ekmekleri tek tek avlayacağız arkadaşlar. Şu kardeşimi vuralım. Şuradan bir mermi sesleri duydum. Yanlış mı duydum? Bilmiyorum gençler. Oy, sekizli combo.
Ulan adam beni vurmaya geliyordu ki sen niye vurdun ki şimdi? Ben adam yüzü göremiyorum. Hoba, yatırıyoruz. Yatırıyoruz. Karşı bir tek tilt oluyor galiba. Hani onu seziyorum şu an. Ulan be, ayak yedik. Tehlikeli anlar. Uh, uh. Derken on dörtlü combo yapmışız. Amına ki. Derken bir ıska gelir mi derken öldük. Ali Kamil iki kere vurmuş. Bitches. Dark Vons hile reportlayın demişler. Hilecisiniz lo lo. Aga beni tanımıyorlar ya. Beni oyunda çoğu insan tanımıyor. Tanımak da zorunda değiller tabi. <laughs> Bu arada gecenin bir vakti öyle gireyim dedim zevkine. Öyle combo mombo yapıyoruz. Adamlar tilt oluyor. Amına ki vuramadım. Kanka hepiniz tamam, bana zoom tutmayın. Bir oyunda başkaları da var ya. Allah Allah. Allah Allah. Bak adamın hayatı şu an beni vurmak olacak. <laughs> Şey oyunu hayatı diyorum da. Bak bak hepsi bana zoom tutuyor ya. Ama benim çıkışlarım çok hızlı olduğu için o yüzden ölüyorlar. Bak mı istiyor lan bu benden? Oğlum derken oğlum nasıl zoom shotlar Vons? Hile misin baba? Adamlar büyük ihtimalle oyundan çıkacak. Vons hileyi kapa. Vons ke. Adam sen hileyi kapat demiş ki ben adam değilim bu arada. Onu bilmiyor galiba kardeşimiz. Adamı <laughs> adam yaparız kardeş. Sen hayırdır amına ke. Videoya selamlar şimdiden. Eğer izliyorsan videoyu kardeşim. Bu arada yetmiş beşe altı oynuyoruz. on K D'nin üstünde oynuyorum herhalde şu anda. Bari şöyle iyi oynamışken dedim. Ulan biliyordum ha. Var ya ben böyle konuşunca hep nazar değiyor. Bu arada adamlar beni çözdü. Hepsi oraya zoom tutuyor. Vons yer mi lan? Bir kere öldük. Bir kere öldük. Yer miyiz lan? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Kengs oraya bakma artık. <laughs> Artık bu taraflardayım. Hani bu taraflara da bakabilirsiniz. Hayda. Iskalarsan ölersin amına ke. Hop selamun aleyküm baba. Silah değiştirdi. Buranın ekmeği de güzelmiş. Ama bu Vons hile ha yazmışlar. Arkadaşlar bu hesap işte bak bu hesap bu hile hesap otomatik vuruyor. Hani bunu e, sizler de alabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kellesinden vuruyordu Vons. Rakip takım bayağı bir sövecek herhalde bize. seksen altıya yedi gidiyoruz ve Vonske ölümüne rush atıyor.
Oğlum meydandayım lan. Vursanıza lan. Ah be. doksan üçe sekiz ve arkadaşlar oyun biter. Bu hesabın çekilişine katılmak için arkadaşlar abone ol, like at. Bir de vatangame nokta com'a girip üye olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, valla benim için çok önemli bir hesap. Ee, zaten gördüğünüz hile uyarısı bile aldık. Bu arada hesabı alacak <laughs> kardeşime diyelim. Hesap banlanabilir. O riski de alsın. <laughs> Şaka yapıyoruz. Hesap banlanmaz. Ee, bizzat benim hesabım banlansa bile açarız. Ee, tabii ki de benden önce ise. Arkadaşlar e, hesap böyleydi. Hesabı son kez uğurlamadan önce bir hile uyarısı aldık. Vons hesabıyla şampiyonluklar gördük. Elveda diyeceğiz artık sana. Galatasaray dönemlerim hayatımın dönüm noktası olduğu anlardan bir tanesiydi. Hani ben beş yıl altı yıldır falan Zula oynuyorum. Oyunun açıldığı günden beridir. Ee, yani ne bileyim bu benim lise dönemimden beridir. Hayatımın hani böyle dönüm noktalarından bir tanesi de buydu aslında. Hani bu hesaptı. O yüzden arkadaşlar ben duygusallaştım. <laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
To the ones who never say never, will you be my pleasure?